Babam jalebi getirdi. Baba neredesin?
Evet canım. Baban sana bir sürü jalebi getirdi.
Ay senin oğlun falan değil Prashant.
Her zaman kazanamazsın Arti. Sindhi ailesinin oğlunu almış olabilirsin. Benim oğlumla arama asla giremeyeceksin.
Anne, Anş gitti.
Nereye gitti?
Aşağı.
Baba! Baba!
Ah, ah.
Sen çok iyisin baba. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bu andan itibaren oğlun da, torunların da seninle olacak Gayatri.
Anş evde değil.
Ama Anş velisiyle eve gitmişti. Bay Prashant Bey'le.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.